Osmanlı İmparatorluğu'nu şöyle devasa bir yapı gibi düşünelim. Herkes görkemli kubbelerine, yüksek minarelerine bakar ama o yapıyı ayakta tutan temeli kimin attığını pek merak etmez. İşte o temel, genellikle gözden kaçan o mimar, imparatorluğun kaderini sessizce ama kökünden değiştiren 1. Murat'tı. Gelin şimdi onun vizyonunun küçücük bir beyliği nasıl bir dünya devinin eşiğine getirdiğini hep birlikte görelim. İşte bu soru. Tarihin en büyük bulmacalarından biri, değil mi? Yani küçücük bir beylik nasıl oluyor da bir anda Avrupa'nın hakimi kesiliyor? Cevap, inanın bana sadece kılıç gücünde falan değil. Asıl sır çok daha derinde. Keskin bir strateji ve sarsılmaz bir vizyonda gizli. O zaman hadi başlayalım. Bakın, çoğu tarih anlatısı çok kilit bir detayı atlar. Herkes 1. Murad'ı sultan olarak bilir ama asıl mesele şu ki onun imparatorluk projesi tahta çıkmadan çok ama çok önce daha bir şehzadeyken başladı. İşte bu onun oyunu herkesten ne kadar farklı gördüğünün ilk ve en net kanıtı. Hikayemiz de tam olarak bu noktadan başlıyor. Murat, henüz bir şehzadeyken Rumeli'ye, yani bugünkü Avrupa topraklarına geçiyor ve burası onun imparatorluk rüyasını gerçeğe dönüştüreceği büyük sahne olacak. Şimdi bakın, bu listedeki maddeler gerçekten inanılmaz. Neden mi? Çünkü bütün bu başarılar Murat henüz padişah değilken kazanıldı. Düşünün, ağabeyi aniden ölünce Rumeli'deki ordunun başına geçiyor ve Lala Şahin gibi tecrübeli komutanlarla birlikte gözünü Edirne'ye dikiyor. Ve yaptığı şey tam olarak bir cerrah operasyonu. Şehri besleyen bütün yolları, yani damarları tek tek kesiyor, Edirne'yi tamamen yalnız ve çaresiz bırakıyor. Evet, imparatorluk planı çoktan işlemeye başlamıştı. İşte bu kusursuz planın zirve noktası da geliyor. Edirne'nin fethi. Ama bu sadece bir şehrin alınması değil, çok daha fazlası. Bu, Osmanlı Devleti'nin yönünü, rotasını sonsuza dek değiştirecek bir hamle. Edirne'nin fethinin bir şans veya tesadüf olduğunu sakın düşünmeyin. Bu dört adımlık kusursuz bir plandı. Birinci adım, şehri etrafındaki kaleleri alarak tamamen boğdular. İkinci adım, Sazlıdere'de ordusunu yenerek son umudunu da kırdılar. Üçüncü adım, vali kaçınca şehir tek bir kılıç sallanmadan teslim oldu. Ama Murad'ın dehası burada bitmiyor. Dördüncü adım, fetihten hemen sonra kuzeye ilerleyip yeni hazinesini koruma altına aldı. Yani o sadece bir fatih değil, adeta bir satranç ustasıydı. Şimdi bir an duralım ve bu hamlenin ne kadar büyük olduğunu düşünelim. Başkenti Anadolu'daki Bursa'dan alıp Avrupa'daki Edirne'ye taşımak bu basit bir taşınma kararı değil, resmen siyasi bir deprem. Bununla bütün dünyaya çok net bir mesaj veriyorlardı. Biz burada turist değiliz, geldik ve kalıcıyız. Yeni imparatorluğumuzun merkezi burası olacak. Peki Murad'ın bu kadar hızlı ilerlemesinin sırrı neydi? Sadece askeri güç mü? Hayır. Şimdi onun en az askeri dehası kadar etkileyici olan siyasi zekasına, yani Balkanları fethetme sanatına yakından bakacağız.
Ve bu sanatın belki de en çarpıcı sahnesi Çirmen Muharebesi. Düşünün, karşınızda sizden kat kat büyük, Edirne'yi geri almak için toplanmış dev bir Sırp-Bulgar ordusu var. Herkesin bu iş bitti dediği anda Hacı İlbey komutasındaki küçücük bir Osmanlı Akıncı Birliği gecenin zifiri karanlığında bir baskın yapıyor ve o devasa orduyu darmadağın ediyor. Tek bir gece. Bu zafer, Balkanlardaki bütün güç dengelerini tek bir gecede yerle bir etti. İşte o büyük zaferden sonra Murat, herkesin yapacağının tam tersini yapıyor. Yenilen düşmanlarını yok etmek, topraklarını tamamen ilhak etmek yerine onları sistemin bir parçası haline getiriyor. Yani klasik bir fatih gibi davranmıyor. Yerel krallara gidip diyor ki, bakın tahtınızda oturmaya devam edin, bana sadece verginizi ödeyin ve savaşa çağırdığımda asker gönderin, gerisi sizin işiniz. Bu inanılmaz bir strateji. Hem işgal masraflarından kurtuluyor, hem de dün savaştığı düşmanları bugünün müttefiki yapıyor. İşte bu akıllıca sistemin bir adı var. Haraç güzarlık. Ne demek bu? Çok basit. Sultanın gücünü kabul ediyorsun, yıllık vergi ödüyorsun, gerektiğinde asker gönderiyorsun ama karşılığında kendi tahtında, kendi halkını yönetmeye devam ediyorsun. Bu sistem Balkanlarda bir çığ gibi, kar topu gibi büyüyen bir etki yarattı. Ve bu politikanın ne kadar güçlü olduğunu anlamak için size tek bir örnek vereceğim, sıkı durun. Bir zamanlar Roma'nın mirasçısı olan o koca Bizans imparatoru bile 1. Murad'a vergi ödeyip onun haraçgüzarı yani vassalı olmayı kabul etti. Düşünebiliyor musunuz? Bu kılıçla kazanılandan çok daha büyük, muazzam bir diplomatik zaferdi. Şimdi bir komutanın en büyük kabusu nedir? İlerlerken arkadan vurulmak, değil mi? İşte 2. Murat yüzünü tamamen Avrupa'ya dönmüşken ana vatanı Anadolu'yu yani sırtını asla boş bırakmadı. Bu da onun stratejisinin ikinci ve en az diğeri kadar önemli olan yarısıydı. Anadolu'daki Türk beyliklerine karşı yaklaşımı sanki bir alet çantasıyla işe girişmek gibiydi. Her beyliğe farklı bir aletle, farklı bir yöntemle yaklaştı. Mesela Germiyanoğullarına ne yaptı? Oğluyla Germiyan Bey'in kızını evlendirip çeyiz olarak Kütahya'yı aldı. Hamidoğullarına parasını verip topraklarını satın aldı. En büyük rakibi Karamanoğullarına karşıysa hem kılıcını hem de aklını kullandı. Önce kızıyla evlilik bağı kurdu, sonra da savaş meydanında kimin patron olduğunu gösterdi. Amacı toprak almak değil, herkesi kontrol altında tutmaktı. İşte bu politikanın asıl dehası da tam olarak buydu. Anadolu'da pahalı ve yıpratıcı savaşlara girmekten kaçındı. Bunun yerine diplomasiyi, evliliği, parayı, yani kılıç dışındaki her şeyi kullandı. Neden? Çünkü bütün enerjisini, bütün gücünü asıl hedefi olan Avrupa'ya, Balkanlara odaklamak istiyordu. Arkasını sağlama alıp gözünü ödüle dikmişti.
Ve bu odaklanmış güç onu kaçınılmaz sona, Balkanlardaki son büyük hesaplaşmaya götürdü. Adını tarihe kanla yazdıracak o efsanevi muharebeye, Kosova Meydan Muharebesi'ne. Sırp Prensi Lazar'ın liderliğinde dev bir Balkan ordusu bir araya geldi. Amaçları tekti: Osmanlıları Avrupa'dan tamamen atmak. İki ordu Kosova Ovası'nda karşılaştı ve tarihin en kanlı savaşlarından biri başladı. Savaşın tam ortasında Şehzade Bayezid'in meşhur kanat hücumu adeta bir yıldırım gibi düşman hattını yardı ve zaferi Osmanlılara getirdi. Ama zaferin coşkusu yaşanırken kimsenin aklının ucundan bile geçmeyecek bir olay yaşanmak üzereydi. Düşünün o anı. Sultan Murat, kazandığı büyük zaferin ardından savaş meydanında geziniyor. Etraf, şehitler ve ölü düşmanlarla dolu. Ve birden ölülerin arasından yaralı bir Sırp şövalyesi kalkıyor ve sultanı hançerliyor. Bu, tarihte eşine az rastlanan bir an. Bir hükümdar, en büyük zaferini kazandığı o meydanda, o anın hemen ardından hayatını kaybediyor. Ama aslında Murad'ın bu ölümü bir bakıma hayatının ve mirasının en kusursuz özetiydi. Balkanlardaki son büyük direnişi de ezmiş, Osmanlı'nın bölgedeki egemenliğini yüzyıllar boyunca sürecek şekilde perçinlemiş ve tam da gücünün mutlak zirvesindeyken hayata veda etmişti. Peki bu sonu nasıl okumalıyız? Gücünün zirvesindeyken zafer anında öldürülmesi trajik bir son muydu? Yoksa tam tersine o savaş meydanında kendi kanıyla kurduğu imparatorluğun doğumunu mühürlediği kanlı ama bir o kadar da destansı bir taç giyme töreni miydi? İşte 1. Murad'ın mirası bu sorunun cevabı kadar büyük ve bir o kadar da karmaşık.